TikTok, X, YouTube, Instagram ve Facebook gibi yabancı sanal ağlar gençleri yüksek kazanç hayalleriyle zehirliyor. Binlerce genç ne eğitim hayatından ne istihdama katılıyor. Onun yerine yabancı sanal medyadan kısa yoldan zengin olacağını düşünüyor. Peki kazançlar sanıldığı kadar yüksek mi yoksa balon mu? CNN Türk muhabiri Serdar Er ve kameraman Caner Emre Kınacı'nın haberinde bakalım.
Birkaç hareket yapıp cebini doldurmak. Ama bence yanlış.
Bunların hepsini para kazanma ümidiyle yapıyorlar. Peki herkes kazanabiliyor mu?
Para olarak borç kilitliyoruz. Sosyal medyada para yok. Sağa sola ünlüyüz ayağına borç kitleyerek geçimimizi sağlıyoruz.
Hedefleri fenomen olmak
Arkadaşlarımın çoğu sanal medyada fenomen olmaya çalışıyor şu anda.
ve çok para kazanmak.
Kısa yoldan para kazanmaya çalışıyorlar.
Özellikle gençler sanal medyada ün kazanmak için işi gücü bırakıp sanal medyaya çalışıyorlar.
İçerik üretiyorlar. İşte Reels falan çekiyorlar.
Gençler de öyle, yaşlılar da öyle, emekliler de öyle, hepsi öyle.
Ve bu durum üzülerek söylemek gerekir ki çocukların, gençlerin iş ortamını bırakması, ders ortamını bırakması, okul ortamını bırakması ve tamamen sanal medyaya yönelmesine sebebiyet vermeye başladı.
Gençler arasında röportaj yaptığımızda fenomenlerin bu sektörden fazla gelir elde ettiği algısı var. Gerçekten büyük paralar var mı?
Var.
Peki gerçekten durum öyle mi?
Para olarak borç kilitliyoruz. Sosyal medyada para yok. Sağa sola ünlüyüz ayağına borç kitleyerek geçimimizi sağlıyoruz.
Hayır, herkes kazanamıyor.
Fenomen olmaya çalışan herkes zengin oluyor mu?
Olmuyor bence.
Çalışmadan insanlar para kazanmak istiyor. Ama bu 1 milyonda 5 tane çıkar, belki 10 tane çıkar. Ama herkes bu yola başvurmaya çalışıyor.
Gençlerin istediği oturduğu yerde para kazanabilmek. Öyle olmuyor abi.
Bir videoları fazla izlenince fenomen olma hayaline kapılan binlerce genç sonrasında hayal kırıklığına uğruyor. Kaybettikleri ise gelecekleri.
Gençler belki sanal medya fenomeni olabilmek için çok çabalıyorlar, uğraşıyorlar, içerikler çekiyorlar ama hayatlarının bir bölümü belki 5 yılı, belki 10 yılı boşa gitmiş oluyor. Halbuki o 5 yılda 10 yılda bir yabancı dil kursuna gidebilir, bir dediğim gibi KPSS kursuna gider çalışabilir.
Algoritma oyunları gençleri bu dipsiz karanlık kuyuya çekiyor.
Algoritma belli videoları, işte müstehcen içerikli videolar oluyor ya da içinde küfür hakaret oluyor. Bir bakıyorsunuz şak ön plana çıkartmış oluyor. O video bir bakıyorsunuz bir patlıyor.
Keşfete düşüyor. 100 bin, 200 bin, belki 1 milyon izleniyor. Daha sonra özellikle çocuklar, gençler şunu görüyorlar. Aa tamam, işte ben de aslında bunu yapabilirim diyor. Tak, bir video daha çekmeye başlıyor. Ama bir bakıyorsunuz o video algoritmanın engeline takılıyor. Niye? Çünkü sen reklam vermiyorsun. Sanal medya şirketleri sizden gelir elde etmeye çalışıyor. Reklam almaya çalışıyor.
Yüksek kazanç algısı günün sonunda sanal medya platformlarına yarıyor.
Ve günün sonunda hep kaybeden o olmuş oluyor. Kazanan sanal medya şirketleri olmuş oluyor. Kazanan influencer ajanslar olmuş oluyor.
Çünkü bir yere kadar yani bir süre sonra bitiyor hani her şey.
İşte bizim bu sanal medyaya karşı, sanal medya fenomenlerinin üzülerek söylemek gerek tuzağa düşürülmesine karşı yerli sanal medya mecralarına ihtiyacımız var.